Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Clash Royale videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü amacımız yeni bir etkinlik gelmiş. Onu satın alacağım. Bir de para satın alacağım. Mega Şövalye'yi yükselteceğim. Geriye de kalırsa bakacağız. Maç falan atabilirim. Böyle. Yani güzel bir açılım olmasını bekliyorum diyebilirim. Güzel olur umarım. Para bayacağım. Teşekkürler. Şöyle ki direkt efsanevi Joker kartı alacağım. Bayağı efsanevi Joker kartım olacak. Şöyle bismillah. Öde kardeşim. Allah bereket versin. 3 tane Joker kart. İnşallah Joker kartlarım yine çakışmaz. Hani ekstra bilmez satın aldığımız için bence şey olmaz diye düşünüyorum. Güzel. Bir tane dop dolu altın kutusu. Niye altınım gelmedi lan? Altınım niye gelmedi lan benim? Bir de bir daha şey satın alacağız. Bu da Allah bereket versin. Biraz götümüze girecek ama yapacak bir şey yok. Allah. Ne verdi? 5 tane daha efsanevi verecek. <laughs> Bayağı yükselteceğiz yani efsanevileri, öyle diyeyim. Yani öyle düşünüyorum. Elektro büyücü. Allah kahretsin seni. Seni yükselttiğime geldiğine gideceğine çok pişman oldum. Tek kartsın ya. 7 tane de burada efsanevi joker kartı alacağım. Allah bereket <laughs> versin. Bayağı para bayacağım ama yani güzel bir para basacağız. Teşekkür ederim. Bu da güzel. Desteği fullleyeceğim yani anlayacağınız. Bakalım bir tane takas jokeri, bu ne bilmiyorum işte. Takas edecekmişiz lan, ne oldu? Ha. Altın deposu yeni geliyor. 7081. Güzel. Çok iyi. Altın dop dolu bir de sözde. Allah kahretsin senin gibi dop dolu parayı. Şimdi rastgele bir tane efsane verecek. Kıvılcım. Kullanmıyorum. Kalsın. Lazım olur. Tekrardan tıklayacağım. Evet. Efsanevi kartlar kitabı. Kitapsızlara inat. Bizim kitabımız var. Hadi eyvallah. Aha, internet gitti. <laughs> Tam da yerindeyim dedim. Artık hazırsınız. Teşekkürler. Güzel kitap. Güzel kartlar kitabı yani. Boru değil. Ne olduğunu bilmiyorum. Ne işe yaradığını da bilmiyorum ama dop dolu taşan altın bakalım. 31.330. Çok dop dolu gibi değil ama okey. Yarı dolu. Yarım yamalak dolu. Top dolu. Son bir bu kaldı. Bismillah. Efsanevi kral sandığı. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Yani umarım. Umarım. Başlangıcı 13.000'le yaptık. İyi, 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 iyi. 70 joker kart boş. Devam. Ender boş. 19 tane ne ya? Joker kart boş. Bunlar biraz sanki az gibi geldi. 6 ne? Versene biraz fazla. Aha. Allah kahretsin, işte bundan korkuyordum ya. Olmayaydı iyiydi ya.
Balıkçı oldu. Neyse iyi lan. Bende balıkçı yoktu en azından. Öyle bakalım. Cellat mı büyücü mü? Ben cellat alacağım aga ya. Allah diye ben büyülerle pek aram yok benim. Alev topu tam da yükseltiyordum. Bu iyi denk geldi. Güzel oldu. Kaç oldu? 366. İyi. Çarpma mı goblinler mi? Çarpma mı goblin mi? Goblin mi? Çarpma mı goblin mi? Çarpma mı goblin? Goblin. Goblin. Goblin alayım bence. Goblin iyidir. Bilmiyorum. Emin değilim. Goblin lan. Yapacak bir şey yok. Yani çok kullanmıyorum ama domuz binici hiç gerek yok bunu sormana reis. Kalsın. Yükseltmiyorum da. Kalsın böyle. Destansı X yayı alacağım. Kasırga bizimle değilsin. Oo destansı. Tekrar, gerçi efsanevi bu. Zaten bir tane mecburi vermek zorunda. Gece cadısı, koç binicisi. Ben de koç binicisi yok. Koç binicisini alalım. Bu da güzel. Kalsın. Yeni bir kart açmış olduk. Öyle düşünelim. Allah bereket versin. Son bir güzel bir şey var burada da ne önemli bilmiyorum. Bunlardan hiçbirini kullanmıyorum ama Okçu Kraliçe ile dede verdi. Dedeyi alalım. <laughs> Keşişmiş dede. Dedemizi de aldık. Güzel. Allah bereket versin. Götümüze girdi. Şimdi bir de altınımızı alalım. Altınla da ondan sonra bir kupa kasacağım askerleri yükseltip. Kupadan sonra daha ne olsun biraz şey yapacağız. Evet, altınımızı da alalım. Almış ki pompa ke ağzımıza gözümüze hayırlı uğurlu olsun. Böyle bir Türkçeydi. Evet, buradan da aldık 250 bin TL'mizi, teşekkür ederiz. Şöyle ki 312 bin oldu. Çok iyi. Çok iyi. O yüzden videoyu beğenin, like atın, yorum yapın. Videoyu paylaşın, yorum yapın. Yorum yapın, paylaşın. Para basıyorum. Lütfen. Çok sinirliyim. Teşekkür ederim. Pika pika Pikachu. Pikachu. Neyse. Şimdi nerede kalmıştık? Koleksiyon 35.000 yükselt. Lan. Ses yok oyunun. Heh, tamam. Güzel oldu. Bir an dedim ne oluyor lan? Biraz fazla vermiş bu şöyle. Heh. Ses olmayınca insan garip hissediyor oyunda değil mi? Bunu yükseltmeyecek miydim lan ben acaba? Şimdi koleksiyon. 10 tane lazım. Bizde kaç tane vardı? Şunu yükselteceğim çünkü. Efsanevi çok fazla var. Bunu direkt bence üste yükseltelim yani. Boşuna mı şey yaptık kardeşim benim? Bunu şey yaptı. Bunu da Alev'e verelim. Alev de bir olmadı ha. Şansına küs Alevciğim. Bunu kime vereceğiz lan? Cellata mı versem lan acaba? Biraz cellat kullansak fena olmaz ha. Cellatın evrimi de var ya. İki tane buna verelim. 9 kalıyor. 9 da ona veririz ya. Dur şunu bir şunlara vereyim. Şurada bir bu da mı toplam lan? 3000 oldu mu? Yok.
Şimdi bir dakika. Dur lan, yanlış yere girdim. O kadar alışmışım ki satın almaya. Elim kolum <laughs> direkt satın almaya gidiyordum. Nerede lan bu kartlar, desteler? Heh. 75.000'e yükselt. Bu şimdi daha fazla istiyor ya. Bence ben bunu büyülü kartla yükselteyim. Allah ne oldu? Dur lan, 31 seviye olduk. 31'cilere selam. Dur şimdi bilgi. Bence ben bunu kitap kullanarak yükselteyim. Ne bu? 4 mü istiyor lan bu? Üstüne 20 istiyor. Bence ben bunu direkt yükselteyim. 13 olsun. Öyle olmaz mı? Dur lan, bu ne bu? Ligde miyim ben? Dur şundan mı çıkayım da. Tamam dur. Şu değil. Şu kupa ligi şey olsun da gerçek destelerin şeyi belli olsun. 14. Şimdi şunu kaldır de. Onu kullanacağım çünkü boşuna yükseltmiyorum herhalde. Engelli değilim. Boşuna yükselteyim. Nerede o? Burada. Kullan. Dede de yeni çıkmıştı keşişim. Şimdi bunu bence biz bunu maxlayalım. Vallahi kullanırız abi ne? Kitabı ne için aldık ki? En mantıklısı bu gibi geliyor bana ya. Vallahi ben buna vereceğim, maxlayacağım. Zaten para da gitmeyecek. Param da ben para yine mi gidiyor? Abi bunu maxlamanın ne mantığı kaldı o zaman? Ben para gitmiyor sandım. E ne anlamı kaldı ki ben para bastıysam? E bu kitap bizi kitapsızlaştırdı. Kitap bir tık bizi dolandırdı. 3 tane elit seviyesine geldi kartım. Güzel oldu bence. Burada bir şey yanıyor. Neyse. Destansı. Dur, cellat maymununu kahpesini de yükselteceğiz. Cellat nerede ya? Koleksiyon. Cellat adam. Cellat, cellat, cellat neredesin? Sırf evrimi var diye yükselteceğim. O da Zonex maymunu yüzünden. Yok işte buna ver falan dedi çakal. Kullan joker kartlarını. Bu büyülü ne oluyor lan? Neyse. Tamam. Bunu da sonra kombinleriz. Dur bu takılsın burada. 5'te 4. 4'te 5 pardon. Şimdi burada hangisine vermek çok mantıklı? Şu koç binisini de çok, balıkçı da çok kullanıyorlar aslında. Dur bir tane buna vereyim. Tamam mı? Kaç tane kaldı? 4 tane kaldı. Dur bir şu koç binicisi maymunu da bir yükselteyim. Koleksiyon. Koç binicisi, koç binicisi. Koç binicisi, koç binicisi. Oğlum nerede la bu? Kör oldu bu balıkçı geç. Heh, burada. 5000'e yükselt.
Bilgi de kaçta kaç istiyor? 4'te 4. Bu 4 mü istiyor yani bir üst seviyesi için? 4'te 4. Bunu bence yükseltelim ya. 4'te 4 olsun. Belki kullanırız yani. Ne olacak ki yani? 15.000 yükselt. Ne kaybedeceksin ki yani? Zaten boşuna mı aldın? Bunun için almadık mı? Bunun için aldık. Bunu da yükselttik. Başka bir şey var mı lan? Yok. Desteler. Şu şekilde artık oyun oynayacağım. Hatta bir oyun atayım. Dur şunu açayım da belki güzel bir şey çıkar lan. Ver lan güzel bir şey. 2015 para. Aha. Destansı boş. Boş. Yüksek niye vermiyor ya? Hiç bana yüksek bir şey çıkmıyor. 6, 4, 12. 12 al eve git. 113 hayret güzel bir şey verdi. İyi lan. Roket kullanmıyorum ama iyi lan. Harika. Hiçbir şey çıkmadı. Bu yine niye yanıyor ya? Bu yine niye yanıyor? Gözüm de görmüyor ki. Gözümü kıstıkça bir şey çıkıyor. Galiba sıfırlandı. Tamam. Şimdi şuradan şunu tıkla. Şunu da tekrar cellat kardeşimize ver. Cellat bir yükselsin ya. Lazım olur ileride. Şimdi bir savaş atacağım. Full destemle. Açma gelme yapayım. Full destem anlıyor musun? Bir de yeniliyormuşum var ya hepsine. Of diyorum sana. Şöyle bir prensesle bir başlangıç yapalım. Bismillah. Oo, reis çok sinirli. Reis bunu görünce gelen pişmanlık hissi şimdi. 14 seviye diyecek. Bu adam ne iş var burada diyeceğim de adamın da 13 seviye şeyi var ha. Çakalın. Neydi lan bu maymun ismi? Madenci. Vur artık sen de be birader. 14 yaptık yine hiçbir şey yaramıyorsun ya. Zıpla. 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 Lan niye zıplamıyor benimki? Zıpla ha? Vur bir tane de. Çok iyi, teşekkür ederim. Güzel. Güzel adam var ya, her şeyini harcıyor sırf bunu yok etmek için. <laughs> Bilmiyor ki artık zenginim ben. <laughs> Hesabım çok iyi oldu. Farkında değil ki. Yenemez ki beni. İmkanı yok. Çok kötü oynamam lazım. 1 2. Oğlum nasıl 13 seviyesiniz siz ya? Vallahi bile adam beni yenecek ha. Adam da güçsüz değil. 12 falan var. Baksana onda da. O 2600'e kadar indirmiş 3000'den. Ben 2700'den 1800'e zar zor. Oğlum bunun var ya bu kulesi ne vuruyor Allah. Şeyi unutmuşum. İksirimi unutmuşum. Sohbet muhabbet etmekten. Şunu koyacağım lan. Gel lan. Hey. Gel lan. Vur. Allah kahretsin. İşte benim korktuğum şey buydu. Neyse Allah'tan cadının yavruları vardı, ona gidiyor. Çok iyi. Çok iyisin. Cadı vur. Cadı vur. Çok iyi. Zıpla.
İşte bu tam kuleyi aldık. Geçmiş olsun. <laughs> Abi zengin hesapla oynamak da garip, garip güzel ya. Üste çıkana kadar bunları ben tokatlayayım. Ben bir üçleyeyim. Ondan sonrasına ondan sonra bakarız. Ne olacak? Adam saldı galiba. Dedi ki bu adam burada ne iş var? Bu adamın hesap çok iyi. Bunun en üst liglerde <laughs> olması lazım dedi. Saldı. Net saldı yani belli. Bak bir de evrimi koyayım iyice kafası karışsın. Aa burada evrim yok mu? Basitti. <laughs> Çok zevkli be. Şu an güçlüyüm ya. Tokatlıyorum ya. Çok hoşuma gidiyor. Aşırı zevkli. İstesem 10 tane daha maç atar 10 tane daha adamı yenerim. Alalım. O neydi lan? Çiçek içinden çıktı. Nasıl ağaç? Bak şimdi bunu da alayım bak. İzle. Bu maçı da kazanacağım. Vuracağım, tokatlayacağım. Çünkü ben iyiyim. <laughs> Rakiplerim tırışka pompa ke. Burada niye evrim yok lan? Gel bro. Gel babana gel. Aynen öyle gel. Onu attın ya ben şimdi kesin kaybettim oyunu. Niye onu attın ki? Sen onu attın ya ben şimdi oyunu kesin kaybettim. Hayır nasıl? Pekka biraz kötü oldu sanki. Neyse dur hemen şunu şurada alayım da bari çok develenmesin. Basitsiniz bro. Çok iyi anlıyor musun? <laughs> At at her şeyini at. Bütün mal varlığını at. Adam deniyor bir de hala. Duruyor yani. Oğlum çok güçlüyüm. Çok çok. Sizin gibi çarçöplerle mi uğraşacağım ben ya? Benim 9000 kupalar <laughs> oynamam lazım artık. Anlıyor musun dostum benim yakışıklı kusura bakma. Biraz kayacağım sana da. Yer aç. Geliyorum. Binicimle. Minyonumla. Reis hala onu atıyor ya. Al al. Al reis al. Al. Vallahi al. Al. Aa! Nasıl da yok etti. <laughs> Maymun oğlu maymun ya. Ulan insan utanır. Destesi full adamım. Ben olsam oynamam aga. Ne gerek var? Adam çakacak yani bana baksana. Destem çok iyi oldu çünkü. Çok güçlüyüm. Çarçöpler beni yenemez. Bir kere de paranın gücü anladın mı? Para basarsanız kazanırsınız. Pay to win ise eğer bir şey böyle yani yapacak bir şey yok. 14 seviyeler gelene kadar yani full max'lar beni alamaz bunlar. Allah için ne bıraktı bak Allah için. Testlerine şunu atayım da şimdi ok atacak falan yani biliyorsunuz. Evet. Tamam. Basit yani <laughs> çok basit. Ya ne yapabilirim bana? Bu bana ne yapabilir ya? Çok iyiyim oğlum. Çok güçlüyüm. Çok güçlü. Allah'ım benim bu kupalarda ne işim var ya? Beni biri direkt 9000 10.000 yapın ya. Çok basit ya abi böyle olmaz. Böyle oyun olmaz. Benimle baş edemezsiniz. Çakar geçerim size ya. Hiç zorlanmıyorum farkındaysanız. Gram zorlanmıyorum. Kaç kalmış?
Bir iki maçta atılır ya. Onu da alalım ya. Efsanevi kart efsanevi karttır arkadaşlar. Basit ama işte. Ne yapayım? Oo, 12'li adam geldi. Çok götümüz kalkmıştı zaten. Biraz inmesi lazımdı. Sakin bir şekilde konsantre beynimizi kullanarak oynayalım. Tamam reis. Allah senden razı olsun. Bak çakala bak. Beni şey yapacak. Boş hanımı yakaladı, iyi vurdu. Burada biraz daha sakin oynamam lazım. Çünkü bu adam bana çakabilir. Biraz götümüz çok kalktı. Bu adama yenilmek istemiyorum. Vur bir tane daha. Teşekkür ederim. Şimdi biraz vuralım. 3400 bunun kule canı neredeyse. 3350 diyelim ya. 3400 demeyelim de. Bak bak. İpneye bak. Bak bak. Alagavat. Maymun gavat. Bu kesin var ya. Şey var. Balonu var bunun. Ben söyleyeyim. Bunun net baloncu. Ya da X yayı. X yayı ya da balon bu adam. Baloncu baloncu. Kahpe olduğu için balon kullanıyor. Kahpeler balon kullanır. Ulan bunda X yayı da yoktur değil mi lan? Hem baloncu hem X yayıcıysa sıkıntı. Şuna bir vur artık ya. Git lan. Biraz vurun kuleye. Adam bol keseden harcıyormuş gibi ama hiç harcamıyormuş da gibi. Şöyle buradan bir gideceğim. O biraz vursun. Yapacak bir şey yok. Çünkü biraz önce biraz hasar vereyim ki adam bir korksun. 12 seviye geldi ya. Bu çok güçlü adam ya. 14 seviye Tesla'sı var ama sıkıntı yok. Burada beynimi kullanacağım. Yenemezsem burayı sileceğim. <laughs> Beynimi kullanacağım dedim ya. Yenemezsem silmem lazım. Şimdi şununla biraz vurmam lazım, tamam mı? Hadi okçum. Ne bunun ismi? Prenses. Prensesler gibiydim ben baba evinde. Şimdi burayı böyle gelecek, tamam mı? Şuna bir kayacağız. Çok vuruyor çünkü. Şuradan da şöyle vuracağız. Güzel. Şuradan da bir şunu atacağım. Biraz adamın da beyni karışsın. Çünkü bilerek elimde minyonları tutuyorum ki adam balon atarsa hiç yoktan minyonlar biraz iş yapsın. Bu tarafa da aslında dokun ya da yok ya, biraz şey yapayım, çok vuruyor sonra ya. Şunu atacağım. O Tesla atacak. Şuraya bir şey atacağım. Tesla'yı binicinin yanına mı koyacağım? Mecbur oraya koydum. Ya bu da gitmiş, ne yapıyor? Sol taraf gitti reis yani. Çakacağım sana da çakacağım. Beynimi zorla kullandırttınız ya bana. Al. Al, zorla beynimi kullandırttınız. Al. Bunu siz istediniz. Sizi yenmek istemiyordum ama bunu siz istediniz dostum. Beni yenemezsiniz. Ben çok iyiyim, çok iyi. Sizin beyniniz bana yetmez dostum. <laughs> Çakıyorum, geçiyorum, çakıyorum, çakıyorum, çak çak çak. Çakıyorum, geçiyorum, çak çak çak. Çak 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 çak. Çaka.
Hadi şu efsanevi de alayım da biraz video uzun olsun ya. Yapacak bir şey yok be. Ölümlü dünya bir kere mi göreceğiz yo. İzlemezseniz de izlemeyin. Çok da umurumda. Ben eğleniyorum, çekiyorum. Çok da niye. Babayı bir koyayım böyle bir bak. Bum. Haydi reis o niye öyle oldu? Arkasına koyacağım. Bir tane vursun ne olacak? Bum. <laughs> Bir tane de kulenin yanına koysa şu an asker var ya. Alırdı. Bunu da yeneceğim. Burada da iyiyim. Baksana abi. 12'ler bile artık bana bir şey yapamıyor. Çünkü benim beynim çalışıyor. Bunlar beyinsiz bunlar. Hem soldan vurduk hem sağdan. Yani bunlar gibi ta geçmişten başlamış olsam var ya ben. Şu an var ya mahvetmiştim oyunu. At bir tane daha, çok iyi tamam. Teşekkür ederim. Adam şimdi ne yapacak çaresiz. Savun bakalım nasıl savunacak. Bakalım kelimemizi bize yedirecek mi? Oh, oğlum kaç defa üst üste atacak lan? Oğlum nasıl lan? Oğlum nasıl? Nasıl bu kadar hızlı döndü lan? Ayna mı vardı acaba? Oyunu 10 saniyede kazandım. <laughs> Çok basitsiniz çok. Ben çok iyiyim. Oğlum nasıl ama iki tane attı? Ayna mı vardı acaba? Saçmaydı. İstediğin kartı sokup şey yaptı, yine de yenemedi beni çünkü çok iyi. Bir tane de efsane bir kartımız oldu. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ekrana tükürmüşüm. 7000 arenaya hayırlı olsun diyebiliriz. 7000'e çok easy gireceğim. Yani görüyorsunuz. Önümde kimse duramaz. Varsa poposu yiyen çıksın gelsin karşıma. Neyse bunu tamam çizdik. Şunları bir açalım. Dev sandığımız varmış. Aç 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 aç. Aha. Goblin fıçısı bir şey çıktı. Oğlum şurada bir destansı. Abi gerçi bu da çok iyi lan. Kullanmıyorum ama çok iyi. Güzel bir şey ver lan. Oğlum güzel bir şey ver lan. Joker kart ver. Goblin çetesi. Olur. İleride kullanırız. Kaç? 30 tane güzel. Şuradan da şunu al. Gayet iyi, gayet iyi. Gayet iyi. Şunları da hallederim ya. Bir dahaki videoda da bunları hallederiz. Arkadaşlar beni şu ana kadar izleyip destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Bu kadar. Teşekkürler. Kendinize çok dikkat edin. Bye.